Merhaba, on üç Haziran saat yirmi bir yirmi altıda Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Duygularınız sert bir biçimde start alabilir. Ee, zaten duygusallığınız ile başınız dertte ise sizin için iyi olmayacak ani çıkışlar yapmanız, e, çok mümkündür. E, duygusal güç mücadelesine, e, girebilir. E, istemediğiniz sev-, şeyleri yapmak zorunda, e, bırakılıyormuş gibi hissedebilirsiniz. E, bu arada karşınızdaki kişiyi yok yere sinirlendirebilir ve, e, onun tepkisiyle de karşılaşabilirsiniz. E, yok eğer kendinize karşı dürüst ve, e, duygularınızı kabul eder bir tutumunuz varsa, e, o zaman, e, fazla, e, zorlanmazsınız. Aksine kendi, e, içinize uzanıp, e, neler, e, istediğinize bir bakabilirsiniz. Sizin için duygusal, e, analiz zamanı olabilir. E, saat yirmi bir otuz birde Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Transit Ay Boğa'da, e, olduğunda kendinizi sevdiğiniz şeyleri yerken, içerken, e, tembellik ederken, e, bulabilirsiniz. Kilo almak istemiyorsanız, e, yediğiniz, içtiğiniz şeylere, e, dikkat etmelisiniz. Huzurunuzu kaçıracak şeylerden, e, olabildiğince uzak kalmak istersiniz. Maddiyat, paranız önem kazanır. E, bir şeylere sahip olmak için ağır ama kararlı davranabilirsiniz. Boğa burcundaki, e, Boğa, Boğa burcundan, e, geçtiğinde ay, e, duygusal enerjiler genellikle istikrarlı ve nispeten de sakindir. E, İnşa etme ve güvenlik ar-, e, arayışı için de olmanız normaldir. E, bu durumda ilerlemeyi pekiştirmek ve statükonun tadını çıkartmak için, e, bu ay geçişini kullanmanızı öneririm. E, Boğa tabii şehvetli bir toprak burcudur. E, bu nedenle de ay Boğa'dan geçtiğinde, e, şehvet ve konfor, e, gündeminizin üst sıralarında yer alır. Sevdiklerinizi, e, bunu, sevdiklerinizi bunu göstermek, e, onlarla kucaklaşmak ve, e, samimi eğlence için, e, bu günleri değerlendirebilirsiniz. E, ayın Boğa burcundan geçişi esnasında, e, kolay kolay öfkelenmezsiniz. Ancak öfkeniz alevlendiğinde de bastırılmış kızgınlıklarınız da ortaya çıkacağından sizden, e, uzak durmak en iyisi olur. E, bu dönemdeki, bu dönemde sıkı çalışmak ve her şeyi sağlama, e, almak en iyisi olacaktır. E, enerjiniz her ne kadar üretken ve, e, yaratıcı olsa da, e, bu dönemde yeni şeylere, e, başlamanız kolay olmayacaktır. E, bu enerjinizin, e, uzun vadeli, e, sürekli çabalar gerektiren işler için elverişli olduğundan, e, bu geçiş, e, sırasında da işlerinizde hızlı, e, bir düzeltme beklemeyin diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.